Selam gençler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat Hoca. Evet arkadaşlar, yanıt yayınlarının 5. testiyle test çözümüne devam ediyoruz. Bir tane grafik verilmiş. Grafikle ilgili B, A, C ile ilgili işaretle ilgili bir soru var. Hangisi doğrudur diye soruyor. Şimdi birinci şık B sıfırdan büyük. Şimdi arkadaşlar B sıfırdan büyük diyorsam yapacağımız ilk önce şu. Şu bilinenleri ilk önce bir yazalım. Bilinen ne var burada? Çocuklar dikkat edin, parabol demek ikinci dereceden denklemin grafiği demek. Fx eşittir ax kare artı bx artı c'nin grafiği. Ben bunu biliyorum. Bu bir. İkincisi, parabolde kollar aşağı doğruysa dikkat edin, grafiğin kolları aşağı doğru. Bu durumda x karenin katsayısı negatif olması gerekmiyor mu? Evet. O zaman a negatif. Bir kere bu kesin doğru. Bu cepte. Bundan sonra şimdi B ile ilgili yargıya nereden ulaşabilirim ben? Şuradan ulaşabilirim. Dikkat edin arkadaşlar. Fonksiyonun bana tepe noktası verilmiş. Tepe noktasının x eksenine düşen kısmı neydi? R. Peki R'nin formülü neydi? Eksi b bölü 2a değil miydi? Peki bu R x ekseninin artı kısmında kaldığı için o zaman bunun sonucu artı gelmek zorunda değil mi? Evet. Peki ben burada A gördüğüm yere eksi yazarsam bir kere dikkatli olun, dikkatli olun. Eksinin eksiye bölümü artı yapacak. Bu durumda B'nin işareti ne gelmeli ki sonuç artı gelsin? Artı gelmeli. Eğer ki B artı gelirse eksinin eksiye bölümü artı. B de artı geldi. O zaman sonuç artı geldi. Yani bu da doğru çıktı. Peki B kare eksi 4AC yani delta ile ilgili yorum nereden ulaşabilirim? Arkadaşlar köklerden. Dikkat edin, grafik x ekseni iki farklı nokta kesiyor. Grafik x ekseni iki farklı nokta kesiyorsa ikinci dereceden bir ifade için bu ne demekti? Delta sıfırdan büyük. O zaman b kare eksi 4AC sıfırdan büyük. Peki c ile ilgili yoruma nereden ulaşabilirim? Unutmayın kökler çarpımından. Kökler çarpımı formülü hatırlarsanız c bölü a'ydı. Şimdi arkadaşlar kökler x ekseni kesen noktalar. Birisi artı diğeri eksi. Mutlaka değerleri sayısal olarak bilmiyorum ama birisi artı birisi eksi. Bu durumda çarpımları negatif gelmeyecek mi? Gelecek. Siz a değerinin zaten yukarıda eksi olduğunu buldunuz. A eksi. A eksi ise neyin eksiye bölümü eksi? Artının. O zaman c değeri artı geldi. Ama bana c değerinin negatif olduğunu söylüyor. O zaman bu yanlış. Bu durumda 3 tanesi doğru geldi. Geçtim. İkinci soru. Yukarıdaki şekilde fx fonksiyon grafiği verilmiş. A, B, C'nin işareti. Tekrar söylüyorum. A'yı her zaman nereden kontrol edeceğim? Kollar yukarı doğru mu aşağı doğru mu? Kollar yukarı doğru. Bu durumda x karenin katsayısı artı olmalı. O zaman A değerimiz artı geldi. Peki B'yi nereden kontrol edeceğim? Tepe noktasının apsisinden. Tepe noktası verilmiş. O zaman apsisi R. Dikkat edin, R x ekseni negatif kısmında. Bu durumda R değeri yani eksi B bölü 2A eksi ise bir kere eksi neyin çarpımı eksi yapar? Artının. O zaman şu kısım artı geldi. Bak şu kısım artı geldi.
Şimdi b bölü 2a artıysa sen zaten a'nın artı olduğunu bilmiyor musun abi? Biliyorsun. A artı. Peki neyin artı bölümü artı? Artının. O zaman b değeri de artı gelmiş oldu. Şu da artı geldi. B değerimiz de artı geldi. Geldik C değerine. C'yi nereden bulacağım? Kökler çarpımından unutmayın. Kökler çarpımı. Neydi formülü ikinci dereceden ifadelerde? C bölü A. Köklerin x'ti arkadaşlar. X ekseninin negatif kısmı değil mi? O zaman x'in çarpımı mutlaka artı gelmeyecek mi? Gelecek. Sen zaten A'nın işaretinin artı olduğunu biliyorsun. Neyin artı bölümü artı? Artının. O zaman C de artı geldi. Bütün değerler artı geldi. Doğru cevap Denizli. Geçtim. Üçüncü soru. Fonksiyonun grafiği verilmiş. Fonksiyon denklemi verilmiş. Buna göre ABC istiyor. İstenen yerler neresi dikkat edin. 1 x ekseni kesen noktalar. 2 y ekseni kesen nokta. Arkadaşlar herhangi bir fonksiyonda x ekseni kesen noktaları ben nasıl buluyorum? Fonksiyonu sıfıra eşitleyerek. Fonksiyonu sıfıra eşitledim. X kare eksi 3x artı x sıfıra eşit geldi. Çarpanlara ayırdık. X'e x eksi 2 eksi 1. Pardon artı evet eksi 2 eksi evet doğru eksi 2 eksi 1. Çarpanları artı 2 yaptı. Toplamda ortaya verdim. Bu durumda birinci kök 2. İkinci kök 1 geldi mi? Geldi. O zaman sırasıyla birinci kök 1 geldi. İkinci kök 2 geldi. Bunları yazdım. Peki y ekseni kesen noktayı nasıl buluyoruz arkadaşlar? X gördüğünüz yere 0 yazarak. X gördüğüm yere ben fonksiyonu 0 yazarsam yazdım gitti, yazdım gitti. Y ekseni kesen noktada 2 geldi mi? Şurası 2 geldi. Bu durumda A, B, C değerlerinin toplamı 2, 4, 5 geldi. Geçtim. Dördüncü soru. Bir tane fonksiyon verilmiş. X ekseni kesen nokta var. Arkadaşlar dikkat edin. Bu nokta fonksiyon üzerinde değil mi? Evet. O zaman nokta fonksiyonu sağlar. Peki noktanın fonksiyonu sağlaması demek ne demek? Sol taraftaki ifadeyi yerine yaz. Sonuç sağ taraf gelecek. O zaman x gördüğüm yere eksi 1 yazıyorum. Sonuçta 0 geldi. Eksi 1'in karesi 1. Başına eksi var. Eksi 1. Eksi 1. Eksi 1 daha. Eksi 2 yaptı. Attım karşı tarafa 2 geldi. M değeri 2 yaptı. Evet arkadaşlar. 5. sorudan devam ediyorum soruya. Parabolleri y eksenini aynı noktada kestiğine göre. Şimdi dikkat edin. Herhangi bir parabolün y ekseni kesen noktayı ben nasıl buluyorum arkadaşlar? X yerine 0 yazarak. X yerine 0 yazdığım zaman ikisi de aynı değeri veriyorsa diyelim ki x de a değerini versin. X de a değerini versin. O zaman bu durumda parabollerin y ekseni kestiği nokta dikkat edin. 0'a a noktası olmak zorunda değil mi? Çünkü y ekseni kesen noktayı bulabilmek için x yerine 0 yazıyorum. Sonuçta a olsun diyelim ki. O zaman bu paraboller 0'a a noktasından geçiyor anlama geliyor. Peki bu paraboller 0'a a'dan geçiyorsa bu ne demek arkadaşlar? X yerine 0 yazın sonuç a olacak. Yazıyorum. X yerine 0 yazdım gitti. X yerine 0 yazdım gitti. Geriye eksi 2 artı m kaldı. O zaman bu değer a eşit olmak zorunda. X yerine 0 yazdım gitti. 0 yazdım gitti. Geriye eksi n artı 2 kaldı. Bu da a eşit olmak zorunda. Şimdi arkadaşlar bu iki denklemde a eşit değil mi? Eşit. O zaman ben burada a gördüğüm yere şuradaki ifade yazamaz mıyım? Yazarım. Çünkü a değeri aynı zamanda m eksi 2 eşit. Yerine yazıyorum.
Eksi n artı 2 eşittir m eksi 2 ise dikkat edin bizden m artı n isteniyor. M artı n'yi yakalayabilmek için eksi n'yi sağ tarafa atıyorum. Eksi 2 sol tarafa atıyorum. Bu durumda m artı n değeri de 4 gelmiş oldu. Geçtim. Bir tane parabol vermiş. İçine bir tane üçgen vermiş. Üçgen alanı istiyor. Çok klasik bir soru. Çocuklar şunu unutmayın sakın. Parabolün içinde geometrik bir şekil soruluyorsa, o geometrik şeklin alanı isteniyorsa unutmayın sakın. İlk önce neye ihtiyacınız var? Onu bulmadan sakın soruya başlamayın, tamam mı? Neye ihtiyacınız var? Şimdi alana ihtiyacınız var. Peki üçgende alan demek ne demek? Taban çarpı yükseklik bölü 2. Şimdi taban uzunluğunu bulabilmem için dikkat edin şu noktaya ihtiyacım var. Bu nokta ne? X ekseni kesen nokta. Bu bir. Peki x ekseni kesen nokta demek ne demek? Kök demek. Yani benim bir köke ihtiyacım var. Bu bir. İkincisi başka neye ihtiyacım var? Bir de dikkat edin y ekseni kesen nokta ihtiyacı var. Neden? Çünkü ben y ekseni kesen noktayı bulursam buradaki yüksekliği bulmuş olurum. Yüksekliği bulursam taban çarpı yüksek bölü 2'den soru bitiririm. Şimdi ondan önce denklem biraz sıkıntı. Niye sıkıntı? Çünkü bilinmeyen bir ifade var. İlk önce bu bilinmeyen ifadeyi bulmak zorundayım ki bu değerliği ben bulabileyim. Nasıl bulacağım? Arkadaşlar dikkat edin. Fonksiyon x ekseni kesen noktada eksi 1'den geçmiyor mu? Peki x ekseni kesen nokta demek bunun ordinatı 0 demek değil miydi? Aynı zamanda bu nokta parabol üzerindeyse bu nokta parabolü sağlaması lazım. Yani x görme yeri eksi 1 yazınca sonucu 0 gelmesi lazım. Yazıyorum. Eksi, eksi 1'in karesi artı 3 çarpı eksi 1 artı k eşittir 0. Eksi 1'in karesi 1. 1 çarpı eksi eksi 1 yaptı. Eksi 3 artı k eşittir 0 ise otomatikman k değerimiz kaç geldi? 4 geldi. K 4 ise fonksiyon yerine yazdım. O zaman fonksiyon temiz bir şekilde geldi. Eksi x kare artı 3x artı 4. Bundan sonra ne yapacağım? Bana x ekseni ve y ekseni kesen noktalar lazımdı. İlk önce y ekseni kesen noktayı bulalım. Y ekseni kesen noktayı bulabilmek için ne yapıyordum arkadaşlar? X gördüğüm yere 0 yazıyordum. Yazarsam 0 yazdım gitti, 0 yazdım gitti, y eşittir 4 geldi. Demek ki şu nokta 4 noktasıymış. X ekseni kesen noktayı bulabilmek için, yani kökleri bulabilmek için ne yapıyordum? Fonksiyonu 0 eşitliyordum. Fonksiyonu 0 eşitlersek eksi x kare artı 3x artı 4 eşittir 0 geldi. Çarpanlara ayırın. Sol taraf eksi x'e artı x. Sağ tarafı da öyle bir ayıracaksınız ki çapraz çarpmanın toplamı ortaya vermesi lazım. Sağ tarafı da şöyle ayırıyorum. Artı 4'e artı 1. Bakın dikkat edin. Çarpımları 4'ü verdi. Çapraz çarpmanın toplamı ortaya veriyor mu? 4 çarpı x 4x. 1 çarpı eksi x eksi x. 4x'ten x çıktı. 3x kaldı. Doğru. Bunları karşılıklı yazarsanız bu durumda eksi x artı 4 çarpı x artı 1 eşittir 0'dan. Ya sol taraf 0 ya da sağ taraf 0 gelecek. Sağ taraf 0 gelirse x değeri eksi 1 gelir. Sol taraf 0 gelirse x değeri 4 gelir arkadaşlar. Zaten eksi 1 diğer köktü. O zaman benim istediğim kök de 4 gelmiş oldu. Peki burası 4 ise o zaman bu uzunluk 5 gelmedi mi arkadaşlar? Evet. Burası 4 noktasıysa şu uzaklık 4 değil mi? Evet. Bu durumda üçgen alanı 5 çarpı 4 bölü 2'den 10 birim kare gelmiş oldu. Tamam mı arkadaşlar? Devam ediyorum.
Evet, yine klasik bir kare sorusu geldi karşımıza. Arkadaşlar kare sorularını unutmayın. Mantık şu. Şimdi hemen karenin bir kenarına bir isim verin. Mesela şurası bir nokta olsun, tamam mı? Ne noktası olsun? Diyelim ki şurası eksi a noktası olsun. Bu bir nokta ya, negatif tarafta ya. O zaman burası eksi a noktası olmak zorunda. Peki bu eksi a noktasıysa o zaman bu uzaklık a birim değil mi? Evet. Mesela burası eksi 2 noktası olsa bu uzaklık kaç birim gelecek? 2 birim gelecek gibi. Peki ben bunu görüntüsü bulmaya kalkarsam bak şu yaptığım hareket ne demekti grafiklerde? Al yerine yaz, sonuca bak. O zaman x gördüğüm yere eksi a yazıyorum ve sonucuna bakıyorum. Eksi a yazarsam o zaman bunun sonucu a kare bölü 2 mi yaptım? Evet. Peki şu noktanın a kare bölü 2 gelmesi demek şu uzunluğun a kare bölü 2 birimde olması demek değil mi? Evet. Peki karede her kenar birbirine eşit değil miydi? Eşitti. Bu durumda a değerimiz arkadaşlar a kare bölü 2 eşit geldi. Bunun paydasının gizli bir yok mu? Var. O zaman karşılıklı a değerleri sadeleştirir. Ben burada a değerleri niye sadeleştirebiliyorum arkadaşlar? Çünkü a'nın sıfır olma şansı yok. Uzaklık sıfır olamaz. Bu durumda içler dışlardan burada 1 kaldı. A değeri kaç geldi? 2. A değeri 2 geldi. Şansa geldi tamamıyla. Sorudan çözmedim. A 2 geldiyse o zaman şurası eksi 2 noktası geldi. Burası eksi 2 noktasıysa bu uzaklık 2 birim geldi. Peki karenin bir kenarı 2 ise alanı nasıl bulacağım? Bir kenarın karesinden cevap 4 birim gelir. Haberiniz olsun. Geçtim diğer soruya. Yine klasik soru arkadaşlar. Yine klasik soru karşımızda. Bir parabol verilmiş. Şu uzaklarla ilgili mesafeler verilmiş. Parabolün y ekseni kestiği noktanın ordinatı. Yani şunun ordinatını istiyor. Yani benden bu noktayı istiyor kısacası. Şimdi arkadaşlar şunu sakın unutmuyorsunuz. Eğer ki parabolde x ekseni üzerindeki şuradaki ifadeler hakkında bilgi verilmişse bilin ki o soru simetri ekseni sorusudur. Tamam mı? Simetri ekseni. Peki simetri ekseni demek ne demekti? R. O da eksi b bölü 2a. Azıcık bunun anlamından bahsedeyim. Azıcık, azıcık, çok fazla değil, azıcık. Arkadaşlar simetri ekseni demek, unutmayın. Parabolü ortadan bıçak gibi kesen doğruya denir, tamam mı? Mesela parabolümüz şuysa, tepe noktası burası ya. Simetri ekseni x ekseni düşen kısım. O zaman dikkat edin. Şu doğru işte simetri ekseni, tamam mı? Parabolü ortadan bıçak gibi kesen doğrudur. Tamam mı? Şimdi ilk önce verilenleri bir yazmak istiyorum. OA'ya K dedik. OA'ya K dedik. Hatta şöyle verelim arkadaşlar. OA'ya K vermeyeyim çünkü verirsem bu durumda ifade rasyonel dönecek. Ben OA'ya 2K diyeyim. OA'ya 2K diyeyim. Neden rasyonel geleceğimi biraz anlatacağım. OB'miz 4K yaptı. Şunun tamamı 4K geldi. Tamam mı? Nereye yazalım? Şuraya yazalım. Şurası 4K geldi. Tekrar söylüyorum. Simetri ekseni demek parabolü ortadan bıçak gibi kesen doğru. Bakın simetri ekseni demek R demek değil mi arkadaşlar? Evet. O zaman tepe noktasının x ekseni düşen kısmı R. Demek ki şuradan geçen doğru simetri ekseni.
Bu ne anlama geliyor biliyor musun? Parabolün sağa ve sola aynı olmak zorunda. Şimdi bak dikkat et. Sen burasını 2K buldun. Burasını 4K buldun. Yani A ile B arasını sen totalde kaç K buldun? 6K. Bu simetri ekseni ise o zaman bu uzaklığı iki eş parça ayırmak zorunda. Yani bunun sağ tarafı 3K, sol tarafı 3K olmalı. Sol tarafı 3K olacaksa 2K zaten burada. Bu uzaklıkta kaç birim kaldı? K birim kaldı. Peki şu nokta neydi arkadaşlar? R değil miydi? R'yi bulma yöntemi neydi? Eksi B bölü 2A. Çek abi B ile A'yı. Eksi B'miz kaç? X'in katsayısı 1. A'mız kaç? X karenin katsayısı eksi 1. Eksi 1 çarpı 2'den eksi 2 geldi. Eksi eksiye böldük. 6 geldi. R bu durumda 1 bölü 2 yaptı. Yani K bu durumda 1 bölü 2 mi geldi? K 1 bölü 2 ise, K 1 bölü 2 ise o zaman şu uzaklık 2K olduğu için 2 çarpı K'dan 2 çarpı K'dan yani 2 çarpı 1 bölü 2'den 1 birim uzakta mı geldi arkadaşlar? Bu uzaklık 1 birimse o zaman şu nokta eksi 1 noktası olmak zorunda değil mi? Peki eksi 1 noktası x ekseni üzeri olan bir sayı değil mi? Evet. O zaman bu nokta kök. Peki kök demek ne demek? Fonksiyonu sıfır yapan sayı. Al x gördüğün yere yaz ve fonksiyonu sıfır yap. Yapıyorum. Eksi, eksi 1'in karesi artı eksi 1 artı a eşittir 0. Eksi 1'in karesi 1 yaptı. Başında eksi var. Eksi 1 geldi. Eksi 1 buradan. Eksi 1 buradan. Eksi 2 yaptı. Eksi 2 artı a eşittir 0 ise a bu durumda 2 geldi. A 2 geldiyse dikkat edin şu noktaya a'yı yazdım. Yani 2'yi yazdım. Peki benden ne istiyor? Y ekseni kesen noktanın ordinatını. Ben y ekseni kesen noktayı nasıl buluyorum arkadaşlar? X gördüğüm yere 0 yazarak. Yazarsam burası gitti, burası gitti. Sonuçta 2 geldi. Evet arkadaşlar, bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.